Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu çekiyorum. Bu video öylesine video. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ya bu kanala oyun videoları yok. O diğer kanala. Diğer kanal atacağım arkadaşlar. Tanıtım videosunda demiştim. Bu kanala sokak oyunları, maç, saklambaç, istediğiniz kadar yoruma yazın diğer kanalıma. Bu kanala istiyorsanız diğer kanalımda yorumlara yazın. Hepsini okuyacağım. Arkadaşlar bugün belki iki video atabilirim. Bu video bir iki dakika sürer. Sizleri çok seviyorum. İzlerseniz mutlu olurum. Hedefim 100 abone. 100 aboneye gelince daha büyük şeyler çekeceğim. Maceralar. Diğerlerini çekeceğim. Böyle istediğiniz şeyleri yoruma yazın. Yapmaya çalışacağım. Görev videosu, challenge falan filan işte. Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Like atın, abone olun. Dediğim gibi bu video 2 dakika sürecek. Videoları ilk kanalım, yani bu kanalım ana kanala çok video atacağım. Diğer kanalıma az az. Belki çok kanal açabilirim. Mesela 3, 4, 5, 6 diye gidebilir. Ama ikinci kanalı %100 açacağım. Ona da oyun videosu çekeceğim. İsmimi o kanalda ne yapsam bir şey yaparım arkadaşlar. Bu videoyu beğenin yine. Şey yapın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bir videoyu kapatmadan önce dediğim gibi arkadaşlar 2 demiştim ya. Bugün 3 de atabilirim ya da atmayabilirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoyu atacağım. Bay bay.